Medya TV'den herkese merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine Medya TV stüdyomuzda değerli bir konuğumuz olacak. Ama öncesinde sizlerle paylaşmak istediğim bir nokta var. Hepinizin takip ettiği üzere geçtiğimiz günlerde Fatsa Yerel Basını ile birlikte Tuğba Tınkır arkadaşımız için bir yardım kampanyası başlatmıştık. Bu canlı yayında bir miktar parayı toplamıştık. Öncesindeki kermeslerle birlikte Tuğba'nın tedavisi için ihtiyaç olan paranın 2.300.000'i toplanmış oldu. İhtiyacımız olan 3 milyon rakama ulaşabilmemiz için hala eksiğimiz var. Ben bu yayında tekrardan sizlere bir çağrıda bulunmak istedim. Az çok demeden Tuğba için bağışlarınızı aşağıya bırakacağımız IBAN numarasından yollayabilirsiniz. Şimdi yayın konuğumuza dönmek istiyorum. Bugünkü konuğumuz psikolojik danışman Didar Bıçakçı olacak. Kendisine merhaba demek istiyorum.
Merhabalar.
Nasılsınız Didar Hanım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Geçtiğimiz günlerde de iş yerinizin açılış programını gerçekleştirdiniz.
Evet.
Nasıl geçti açılışınız?
Güzel geçti. Heyecanlı bir süreçti benim için. Çok şükür hallettik, atlattık. Bundan sonrasında daha güzel olacağını umuyorum.
Evet, iş yerinizin ismini de yine buradan deklare edelim. Muna Psikolojik Danışmanlık Merkezi olaraktan ofisinizi açtınız.
Evet. Evet. Hı hı.
Ziyaretçileriniz zaten geliyor. Neler yapacaksınız? Böyle kısaca bir alanlarınızdan da bahsedebilir miyiz?
Tabii ki. Psikolojik danışmanlık ofisi, yetişkin terapisi yapıyoruz. Çocuk terapisi, ergen terapisi mevcut. Yine aynı şekilde çocuk ve yetişkinler için MOXO dikkat testimiz var. Öğrenciler için eğitim danışmanlığı yapıyoruz. Sınav kaygısı çalışmalarımız var. Ebeveynler için danışmanlık hizmeti veriyoruz bu şekilde.
Evet, toplumun temel taşlarını oluşturan bireyler, çocuklar aslında.
Evet.
O yüzden merak ettiklerimiz var. Yayınımızı izleyen ebeveynlerin merak ettikleri var.
Evet.
Yani çocuk ve eğitim alanında aslında ebeveynler çok dikkatli davranıyor. O yüzden böyle ilgi alanlarınızı da söylediniz.
Evet, evet.
Küçük yaşlardan başlamak istiyorum, oyun terapisi dediniz.
Hı hı.
Bu oyun terapisini son günlerde daha çok duyar olduk.
Hı hı.
Oyun terapisi nedir? Aileler hangi durumlarda sizlere başvurup oyun terapisi desteğinde bulunabilirler? Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Evet. Oyun terapisi dediğimiz çocuğun baş edemediği durumlarla alakalı olarak beceri kazanmasını oyun aracılığıyla sağlıyoruz.
Hı hı.
Genelde oyun grubuyla karışabiliyor ya da direkt oyun mu oynatıyorsunuz şeklinde dönüşler gelebiliyor. Ama bu tabii ki oyun çocukların bir iletişim aracı, oyuncaklar da onu kullandığı araçlar olmuş oluyor. Biz de bunu uzman gözüyle değerlendiriyoruz. Oyuncaklara yaklaşımı nasıl, her şey çok önemli aslında, böyle dikkat etmek gerekiyor. Odaya girerkenki hali, iletişimi. Oyun terapisi bunları gözlemleyerek bir sonuç elde ediyoruz ve bunun üzerinde çalışmalar yürütüyoruz. Hangi alanlarda, hangi durumlarda getiriliyor öğrenciler, çocuklar bize?
Genel olarak söyleyecek olursak aslında işlevsellik dediğimiz günlük rutiniyle alakalı problemler yaşadığı zamanlarda ailelerin getirmesini öneriyoruz. Daha spesifik olarak konuşacak olursak kardeş kıskançlığı olabilir, boşanma durumları olabilir, ayrılık kaygısı olabilir. Bazen tuvalet bırakma problemleriyle karşılaşabiliyoruz. Bu gibi durumlarda hem çocuk için hem aile için zorlayıcı olduğunu düşündüğü anda getirebiliyorlar.
Şimdi bu bahsettiklerimizi dinlerken eminim ki aileler kendilerine şu soruyu soruyorlardır. Acaba ben çocuğumu nasıl bir durumda oyun terapisine götürmeliyim ya da neyle karşılaştıklarında, çocuklarda nasıl bir farklılık gördüklerinde size başvurmaları gerekir?
Öncelikle şunu tavsiye ediyoruz. Çocukları gözlemlemek çok önemli. Bazı kritik dönemler olabiliyor. Bunlardan bir tanesi daha çok gündemde ve yakın zamanda olan da kardeş doğumu olabilir. İşte okula başladığındaki orada o geçişlerde çocuk nasıl davranıyor? İşte hiç böyle yapmıyordu. Daha sonra kardeşi oldu, farklı işte öfkelenmeye başladı. Bize çok ılımlıydı, şimdi çok şiddete başvuruyor gibi, arkadaşlarıyla uyum sorunları var şeklinde. Yani dediğim gibi çocuğu böyle zorlayacak, işlevselliğini, günlük rutininde ona sıkıntı oluşturan durumlarda çocukları getirebilirler. Net olarak işte de yine boşanma, kardeş kıskançlığı durumları, alt ıslatma problemleri, bunlar daha net getirilen durumlar olabiliyor. Öğrenme bozukluklarıyla karşılaştıklarında, işte akademik olarak sorunlar yaşıyorlarsa bu durumlarda destek sağlayabiliyoruz.
Evet, bir uzman olarak ben şunu da size yine ekletmek istiyorum. Genellikle bu tarz sorunlarla karşılaştığında ebeveynler sosyal medya kullanıyoruz hepimiz. Orada da çok fazla bilgi oluyor.
Evet.
Özellikle günümüzde işte öfkeyle alakalı bunları yapın, işte oyunla ilgili, uykuyla ilgili doğru bilgiler kadar aslında bu alanda uzmanlığı olmayan ama işte sosyal medyada bilgi veren insanların yanlış yönlendirmeleri de oluyor. Bu noktada sizler de tabii ki sosyal medya içerikli ilerlemektense bir uzman desteğiyle bu süreci tamamlamalarını öneriyorsunuzdur muhakkak.
Kesinlikle. Evet. Yani şu an internet her konuda derya deniz. Bunun içinde doğru bilgi de var, yanlış bilgi de var. Doğru bilgiler de var, evet, ama her çocuk, her kişi gibi bireysel. Evet, çocuğu örnek veriyorum, kardeş kıskançlığı problemiyle getirebiliyorlar ama o çocuk internette gördüğü şekilde yaşayamayabiliyor bunu. Kardeş kıskançlığı diye getiriyor, altından bambaşka bir şey çıkıyor. Evet, internette bir şeyler var ama bu her problem kişiye özgü. Bunu yaşama şekli de kişiye özgü. O yüzden uzmanların doğrudan iletişim halinde olması daha doğru ilerletiyor süreci.
Evet, <clears throat> yine yaş skalası olarak da ilerlediğimizde bir süre sonra da çocuklarımız dış dünyaya adaptasyon süreci başlıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Atıyorum çalışan ailelerin kreş dönemi, ardından anaokulu ve ilkokul. Aslında ailelerin en zorlu süreci burada başlıyor gibi görünüyor. Buralarda ailelere neler önerirsiniz? Bu noktada nasıl destekleriniz oluyor?
Evet.
Bunlar da çocuk ve aile için kritik dönüm noktalarından bir tanesi oluyor. Aileler özellikle ilk çocuksa ya da bunu ilk deneyimlediği çocuksa fazla endişeli yaşayabiliyorlar. Ve bu endişe bazen çocuklara da yansıyabiliyor. Çocuk zaten bambaşka bir dünyaya atılırken bir de anne baba her ne kadar hissettirmese bile çocuklar bir şekilde her şeyi hissediyorlar. Anlamlandıramıyor olabiliyorlar. Ama o yansıyor ona. Mümkün mertebe sakin olmak gerekiyor. Bir süre gözlemlemek gerekiyor. Yani çocuğu tanımak, çocuğunu bilmek çok önemli. Nerede ne tepki veriyor, sıkıştıkları noktada kesinlikle yardım almak çok önemli. Güvendikleri, tanıdıkları kişiler aracılığıyla da olabilir bu. Sakin olmak, empati kurmak, anlamak, duygularına duygudaşlık etmek çok önemli bu noktada çocuklar, aileler için.
Peki burada hangi noktada yine ben artık uzman desteğine başvurmam gerekiyor diyebilirler bu okula adaptasyon sürecinde?
Hı hı. Hı hı.
Yani bu adaptasyonu sağlayamayan öğrenciler nasıl duygular dışa aktarır?
Hı hı. Yine çocuğu gözlemlemek çok önemli. Genelde okula uyum süreci 3-4 hafta içerisinde düzene girebilecek bir süreç ama çok şiddetli geçebilir ya da verilen süreden hala daha bir yol alınmamış olabilir. Bu noktada uzman desteği önemli. Yine söylüyorum, çocuğu gözlemlemek, işte öğretmeniyle iletişim halinde olmak, okuldaki davranışlarıyla alakalı bilgi almak. Süre verdikten sonra yoluna bir şeyler hala girmemişse uzman desteği gerekli tabii ki.
Evet, dediğimiz gibi sektörümüz aslında hayatımızın her anlamında var.
Evet, her noktada ve birbiriyle bağlantılı.
Yani aynen öyle.
Hı hı.
O yaşları geçtikten sonra okul, okula adaptasyon derken bir de öğrencilerde sınav kaygısı.
Evet.
Artık yani okula alıştım dedikleri noktada bir de sınav kaygısıyla karşı karşıya kalıyorlar.
Evet. Hı hı.
Bu noktada yine sınav kaygısından bahsedelim. Aynı zamanda az önce de söylemiştiniz, öğrenci koçluğu da veriyorsunuz.
Hı hı, hı hı.
Öğrenci koçluğu nedir? Sonrasında bunu da anlatabiliriz ama ilk önce sınav kaygısı ve sınav kaygısıyla nasıl baş edebiliriz? Hem öğrenciler olaraktan anlatabiliriz hem de veliler bu noktada neler yapmalı şeklinde.
Evet. Evet. Veliler açısından. Hı hı. Evet. Yine tabii ki bu süreci her öğrenci farklı yaşayabiliyor ama sınav kaygısının birçok nedeni var. Toplum baskısıyla olabilir. İşte kendini kıyasladığı, çevre tarafından kıyaslandığı kişiler varsa bundan kaynaklı olabilir. Çocuk kendisi hırslıdır, bu sebepten kaygı olabilir. Beklentileri farklı boyuttadır gibi gibi birçok faktörü var aslında. Öğrenci koçluğu burada devreye giriyor. Eğitim danışmanlığı diyoruz ama genelde bu öğrenci koçluğu adı altında biliniyor artık.
Açılımı nedir? Mesela bir öğrenci size gelip ben sınav kaygısı yaşıyorum, bu konuda destek alıyorum dediğinizde neler yapıyorsunuz yani öğrenci koçluğu desteğini verirken?
Hı hı. Hı hı. Evet. Öncelikle bu yine kişisellikten kaynaklı olarak çocuğun bir genel yaşantısıyla alakalı bilgi sahibi oluyoruz. İşte yatma saatinden kalkma saatine kadar o gün ne yedi ne içti, daha detay, çünkü bunlar hep birbiriyle bağlantılı şeyler oluyor. Yani bir tanesini es geçtiğimiz zaman o zincirin halkaları bir tanesi tam oturmuyor. Bir noktada patlak veriyor bizim için.
Bunlarla alakalı genel bilgi aldıktan sonra ders çalışma düzeni nasıl? Yani her ders çalışma şekli her çocuk için uygun olmuyor. Her dönem içinde bile ders çalışma süreci değişebiliyor. Bunları gözlemliyoruz. Genelde haftalık olarak takiplerimiz oluyor. Revizyon yapıyoruz. İşte test kitapları, soru çözüm şekli, hangi soruya nasıl yaklaşmış. Yani bazen kitabını açtığımız zaman çocuğun o soruya nasıl yaklaştığını bile anlayabiliyoruz inceleme yaptığımızda.
Evet.
Bu şekilde bir genel tablo oluşturduktan sonra haftalık olarak programlama yapıyoruz. İhtiyaç duyarsa yine haftada birden fazla olabiliyor. Ama haftada biri aksatmıyoruz kesinlikle. Hem bu çocuğun kendini daha güvende hissetmesi açısından hem de bizim gelişimini rahat görmemiz açısından. Deneme takibi, test kitabı, bu şekilde süreç ilerliyor.
Evet, öğrenci koçluğunda da aslında şu nokta çok önemli. Sınav kaygısı dedik aslında bilgi olarak işte özel dershaneler ve eğitim kurumları da var.
Hı hı.
Buralarda çok güzel sınava hazırlanmış, tamamen %100, tamamen hazırım diye sınava giren öğrencilerin psikolojik eksiklikten dolayı sınavlarını tamamlayamaması ya da hiçbir şey yeteri kadar çözüm yapıp çıkamamasını da gördük.
Evet.
Aslında bu noktada sadece bilgi olarak değil, psikolojik olarak da öğrencileri desteklememiz gerektiğinin altını çizmek gerekiyor.
Evet, evet. Evet.
Bir de yapmış olduğunuz dikkat testi vardı.
Evet, evet.
Aslında onu da vurgulamak istemiştik.
Hı hı.
Onunla ilgili de bilgi alabilir miyiz? Dikkat ve odaklanma problemi yaşayan öğrenciler de olabiliyor.
Evet, evet.
Siz bu konuda da hizmet veriyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Evet. Hı hı. Sınav kaygısının nedenlerinden bir tanesi de bu olabiliyor. Zaten dikkatle ilgili problemler ki günümüzde çok yaygın. Çocuk ve yetişkinlerde çok fazla görebiliyoruz bunu. Çocuklarda daha fazla olmak şartıyla. Merkezimizde uyguladığımız bir MOXO dikkat testi var. Yetişkin ve çocuk formu var. Öğrencinin ve yetişkinin bilgilerini girdikten sonra bilgisayar aracılığıyla yapılan bir test raporlamasını veriyor. Daha sonra biz rapordan oluşturulan sonuçlara göre bir tedavi programı uygulayabiliyoruz. Bu şekilde ilerliyor. Geçerlilik ve güvenilirlik açısından da Türkiye'de şu an hatırı sayılır testlerden bir tanesi. Bu şekilde.
Psikolojik destek dediğimizde aileler genellikle hep şundan yakınır. Çocuğum ergenlik dönemine girdi.
Evet.
Öfke problemleri yaşıyoruz, yalnız kalmak istiyor vesaire. Genelde en fazla destek alınan dönemler bu ergenlik dönemi.
Hı hı.
Ergen psikolojisi diye adlandırılıyor.
Evet.
Bu konuda siz neler yapıyorsunuz?
Yani ergenlik dönemi diye geçiyor ama aslında bunun bir de öncesi olan ön ergenlik kısmı var. Bu daha çok işte 10-11 yaşlarına tekabül ediyor ve aileler bunu çok anlayamıyorlar. Çünkü onların kafasında ergenlik dönemi daha 12-13 yaşlarında erkenden başladı. Neden? Oysa ki çocuk bunun sinyalini veriyor. Ben ergenliğe gireceğim, bir ruhsal olarak bir altyapı oluşturuyorum gibi. Daha sonra bir iki sene geçtikten sonra ergenliğe giriyorlar. Burada aileler ve çocuk desteği alması çok önemli. İkisinin beraber.
Çünkü çocuk da ruhsal kimliğini bulmaya çalışıyor. Bir yandan artık çocuğun kişisel gündemi değişiyor. Çünkü arkadaşları, duygusal ilişkileri ön planda. İşte klasiktir, arkadaşları sürekli ön plandadır gibi gibi. Aile de bunu yorumlayamadığı için süreçten de habersiz olabiliyorlar ya da tedirgin olabiliyorlar. Biz bu noktada olabilecekleri, nasıl yaklaşması gerektiğiyle alakalı hem aileye bilgi veriyoruz hem de çocuğa şu an aslında yaşadığı şeyin normal olduğunu ve bunu kendi kişiliğini bulma konusunda nasıl en doğru şekilde geçirebilir bu süreci, bununla alakalı bilgi ve destek veriyoruz.
Bazen sadece çocuklar değil, anne baba olarak bizlerin de desteğe ihtiyacı oluyor.
Evet.
Çünkü nasıl davranacağımızı bilemiyoruz ya da doğru davranıp davranmadığımızı kestiremiyoruz.
Evet, evet.
Bu konuda ebeveynlere nasıl destekte bulunuyorsunuz?
Hı hı. Şöyle örnek veriyorum, işte oyun terapisini ele alırsak, evet çocukla bir çalışma programı yürütüyoruz. Çocuk oyun terapi sahasında bir gelişme kaydediyor. Ancak dışarı çıktığında biz müdahale edemiyoruz ve orada baş başa kalıyor dış dünya ile beraber. Eğer aile terapi noktasında bize destek olucu şekilde davranmıyorsa zaten çocuk başa dönebiliyor ya da çok ilerleme kaydetmeyebiliyoruz tekrardan. O yüzden anne babalara da eğitim şeklinde ilerlemek çok önemli. Nasıl davranması gerekiyor, nasıl yaklaşması gerekiyor, dediğiniz gibi doğru davranıyor mu, yanlış davranıyor mu? Bu konuda kendini yeterli hissetmeye ve emin hissetmiyor olabiliyorlar. Bu noktada da işte bilgilendirmek önemli onları.
Evet.
Ebeveyn danışmanlığı bu.
Yine siz de ailelere buradan ne gibi durumlarda nasıl yaklaşmaları gerektiğiyle ilgili, hangi durumlarda uzman desteği almaları ile ilgili bir şeyler söylemek isterseniz, neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki öncelikle her çocuk kendine özgüdür. Kardeş sayısı fazla olmuş olabilir. Bunu göz ardı etmemek gerekiyor. Bir çocuğunuzla yaşadığınızı diğer çocuğunuzla aynı şekilde yaşamayabilirsiniz. Empatik olmak, anlayışlı olmak çok çok önemli. Çünkü onun ayrı bir dünyası var. Evet, yeterince belki o dünyaya giremeyebilirsiniz ama anlamaya çalışmak gerçekten çok kıymetli.
Verdiğiniz bilgiler de burada bizi izleyen birçok ebeveyne ışık olmuştur diye düşünüyoruz.
Umarım.
Ofisinizde zaten ziyaret etmek isteyen tüm izleyiciler için merkezi bir konumda.
Tabii ki. Evet.
Vermiş olduğunuz bilgiler için yeniden teşekkür ederiz Didar Hanım.
Ben teşekkür ediyorum beni davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki programda yeniden bir arada olmak dileğiyle.